Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. İlişkilerde farkında olmadan yaptığımız ve zamanla her şeyi sessizce yok eden hataları ele alacağız. Biliyorsunuz, ilişkiler çiçek gibidir. Sürekli ilgi, emek ve özen ister. Ama bazen öyle hatalar yaparız ki, farkında bile olmadan ilişkimizi soldurmaya başlarız. İlk ve en önemli hata, iletişimi kesmeye başlamak. Nasılsa anlar diye düşünüp, duygularımızı ifade etmemeye başlarız. Oysa partnerimizdeki değişimleri fark ettiğimizde, bu aralar seni düşünceli görüyorum, paylaşmak istediğin bir şey var mı, demek yerine sessiz kalırız. Bir diğer tehlikeli hata, küçük sorunları görmezden gelmek. Biriken her küçük sorun zamanla kocaman bir dağa dönüşür. Örneğin, ev işlerindeki dengesizlikten rahatsız olduğunuzda bunu dile getirmemek, ileride çok daha büyük tartışmalara yol açabilir. Empatiyi kaybetmek de, ilişkileri derinden yaralayan bir hatadır. Karşımızdakinin yorgun olduğunu bile bile, sen hiç beni dinlemiyorsun diye çıkışmak aramızdaki bağı zayıflatır. Oysa, bugün yorgun olduğunu biliyorum ama kısa bir süre beni dinleyebilir misin? Demek çok daha yapıcı bir yaklaşımdır. Teknoloji bağımlılığı da modern ilişkilerin sessiz katilidir. Akşam yemeğinde telefonla meşgul olmak, film izlerken sürekli sosyal medyada gezinmek, bu davranışlar karşımızdakine sen önemli değilsin mesajı verir. Takdir etmeyi unutmak da büyük bir hatadır. Partnerimizin olumlu davranışlarını fark ettiğimizde bunu dile getirmemek zamanla motivasyonunu düşürür. Bugün çok güzel bir yemek yapmışsın ya da iş yerindeki o sorunu çok iyi yönetmişsin gibi küçük takdirler ilişkiyi besler. Kıyaslama yapmak da ilişkileri zehirleyen bir başka davranıştır. Arkadaşımın eşi şöyle yapıyor veya eskiden sen böyle değildin gibi cümleler karşımızdakinin özgüvenini zedeler ve savunmaya geçmesine neden olur. Özel alanları yok saymak da tehlikeli bir hatadır. Her bireyin kendi hobilerine, arkadaşlarına ve yalnız kalmaya ihtiyacı vardır. Bu alanları kısıtlamaya çalışmak, ilişkide boğucu bir ortam yaratır. Peki bu hataları nasıl düzeltebiliriz? Öncelikle düzenli iletişim kurmalıyız. Günün belirli bir saatini sadece birbirimizi dinlemeye ayırabiliriz. Telefonları bir kenara bırakıp göz göze sohbet etmek mucizeler yaratabilir. Sorunları ertelemek yerine sakin bir şekilde konuşmalıyız. Bu konu beni üzüyor, bunu nasıl çözebiliriz diye sormak, suçlayıcı bir tavır takınmaktan çok daha etkilidir. Birbirimizin değişimlerine açık olmalıyız. İnsanlar zamanla değişir ve gelişir. Bu değişimi kucaklamak ilişkiyi zenginleştirir.
Partnerimizin yeni hobiler edinmesini desteklemek, kendini geliştirmesine alan açmak çok önemlidir. Minnettarlığı ifade etmeyi alışkanlık haline getirmeliyiz. Her gün en az bir kez partnerimize onu takdir ettiğimizi söylemek, ilişkiyi güçlendirir. Bu, büyük jestler yapmak zorunda olduğumuz anlamına gelmez. Küçük ama samimi sözler çoğu zaman daha değerlidir. Empati yapmayı unutmamalıyız. Karşımızdakinin bakış açısını anlamaya çalışmak, birçok sorunu daha ortaya çıkmadan çözebilir. Senin yerinde olsaydım ben de böyle hissederdim diyebilmek, ilişkide güven oluşturur. Özel anlara önem vermeliyiz. Telefonu bir kenara bırakıp birlikte kaliteli zaman geçirmek, paylaşılan anıları çoğaltmak ilişkiyi besler. Bu özel anlar illaki dışarıda yaşanmak zorunda değil. Evde birlikte yemek yapmak, film izlemek de değerli paylaşımlardır. Sevgili takipçilerim, unutmayın ki sağlıklı bir ilişki sürekli emek ister. Bu hataları fark edip düzeltmek için hiçbir zaman geç değildir. Önemli olan adım atmaya istekli olmaktır. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı ve mutlu ilişkiler diliyorum.